Herkese merhaba arkadaşlar. Seher'in Yaman ile evlenmesini istiyorsanız ve ayrıca Kiraz ve Ali'nin sevgili olmalarını istiyorsanız da beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Yaman ve Seher evlenecek mi? Kiraz ve Ali sevgili olacak mı? Begüm Aksak ile işbirliği yapacak mı? Seher'i bekleyen büyük tehlike ne? İşte bütün sorularınızı yanıtlayacağım arkadaşlar. Emanet dizisinin yeni bölümünde Yaman Seher'siz yapamaz hale gelecek ve her an onu düşünür olacak. Ayrıca Yaman elini çabuk tutmazsa Seher'i kaybedeceğini bilmekte. Çünkü Selim son bölümde Yaman'ı döverken bir konuşma yapmıştı. Selim o konuşmasında Seher'i ben seviyorum demişti. Hatta Yaman'a onu senin karanlık dünyandan kurtaracağım diye belirtmişti. Yaman da Seher'in Selim'den ayrılması için elinden geleni yapacak. Zaten önceki bölümde tüm silahları toprağa gömmesi bunu kanıtlamakta. Yaman aşk yolundaki ilk adımını atmış oldu. Tabi bu yolun sonuna gelebilmesi için büyük mücadeleler vermesi gerekecek. Çünkü hatırlarsanız Arif Baba ve Yaman önceki bölümde bir şeyler söylemişti. Arif Baba o konuşmasında senin daha çok mücadele etmen gerekecek evlat demişti. Sen bu yoldan dönsen de yol kendiliğinden varacağı yere varacak diye söylemişti. Yaman da bunun üzerine sessiz kalmıştı. Yani Yaman için aşk yolunda vermesi gereken büyük sınavlar bulunmakta. Eğer Yaman bu yolda dikkatli davranmazsa bu onun için çok kötü olabilir. Çünkü hala Aksak ve Selim sorunu çözülmedi. Yaman bu sorunları çözerse artık onun önünde hiçbir engel kalmayacak. Tabi kazanan yine aşk olacak. Yaman önümüzdeki bölümde Aksak'a hak ettiği dersi verecek ve onu geldiği yere geri gönderecek. Tabi Seher'e söz verdiği için onu öldürmeyecek. Seher de Yaman'ın bu tutumunu görünce ona aşık olacak. Yani Seher Yaman'ın değiştiğine gönülden inanacak. Bunun sonucunda da Seher ona bir şans verecek. Yakında Seher ve Yaman bir karar alıp evlenecek. Yusuf da onların evlenmesi üzerine çok mutlu olacak. Zuhal de Seher'in konaktan gitmesi için elinden ne geliyorsa yapacak. Hatta Zuhal ve İkbal birlik olup onun sonunu getirmeye çalışacak. Ancak yine yaptıkları planlar sonuçsuz kalacak. Her defasında Seher'e plan yaptıklarında onu Yaman'a daha da yakınlaştıracaklar. Bu sayede bu aşk ölümsüz olacak. Ali de Kiraz'ın temiz kalbini gördükçe ona bir adım daha yakın olacak. Şimdilik Ali Kiraz'a olan aşkını inkar etse de yakında bu aşkı kabullenecek. Kiraz da bu aşka karşılık vermek isteyecek ama bunda başarısız olacak. Çünkü Kiraz Begüm'ü düşünecek ve onun için Ali'den uzak duracak. Yani Kiraz yine yapacağını yapacak. Ama ne olursa olsun aşkın büyüsü onları kendiliğinden bir araya getirecektir. Peki sizce Seher Yaman'a karşılık vermeli mi? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.